İzleyicimiz Fatih Bey yazmış, Galatasaray'da seçimlerde acaba kim daha önde diye. Doğrusunu söylemek gerekirse düne kadar ya da belki bir gün öncesine kadar bu soruya yine fiziksel bir ölçüm elbette söz konusu değil, ancak sanki Alp Yalman'ın biraz daha yakın olduğu şeklinde bir algı oluştuğunu söyleyebilirdik. Ancak Abdurrahim Albayrak ve Ali Dürüst hamleleri Duygun Yarsuvat İbre'yi belki biraz daha dengeye çekmiş durumda olabilir. Belki İbre'yi biraz daha Duygun Yarsuvat lehine çevirmiş olabilir. Elbette söylediğimiz gibi elimizde herhangi bir ölçülmüş herhangi bir şey yok, bir bilgi yok. Ancak hatırlayın, mevcut, gerçi istifa etti ama mevcut Başkan Ünal Aysal yönetimle, ilk yönetimiyle, içinde Ali Dürüst ve Abdurrahim Albayrak'ın bulunduğu yönetimle yollarını ayırdığı zaman yine taraftar üzerinde özellikle travmatik bir etkisi olmuştu. Bu iki isimle yola devam edilmeyecek olması. Şimdi Duygun Yarsuvat'ın listesine girmesi sanki biraz daha elini güçlendirmiş tahminini yapabiliriz Duygun Yarsuvat'ın. Elbette sadece tahmin olarak söylüyorum. Biraz daha ibreyi o tarafa doğru çevirmiş olabilir, ancak hep birlikte izleyip 25 Ekim'deki şeyi göreceğiz. Sadece tahmin olarak bunu altını çizerek bir kez daha vurgulayalım. Önemli transferler olduğunu, yönetime yapılan önemli transferler olduğunu söyleyebiliriz Duygun Yarsuvat listesi adına. Ancak Duygun Yarsuvat'ın seçim kampanyasında ya da söyleminde özellikle vurguladığı noktalardan bir tanesi şu: 8 ay için göreve geleceğiz. Yani bir geçiş sürecinde görev yapacağız. Ondan sonra Mayıs 2015'te tekrar seçime gidilecek şeklinde. Diğer yandan Alp Yalman'ın söylemi ise, Alp Yalman'ın vaadi ise ya da onun seçim kampanyası ise 8 aylık dönemde değil, Galatasaray'ın daha uzun vadeli çözümler için, mevcut yaşanan sıkıntılara çözümler için daha uzun vadeli göreve gelmek mecburiyetinde olduklarını vurguluyor. Aslına bakacak olursanız Alp Yalman'ın yaklaşımı burada daha sağlıklıymış gibi görünüyor. Daha uzun vadeli. Hani biz bu 8 aylık değil, bir sonraki seçimde yeni bir yönetime devretmek yerine şimdi elimizi taşın altına koyacağız ve çözüm üretmek adına uzun vadeli bakacağız olaya söylemi sanki daha sağlıklıymış gibi görünüyor. Ancak şunu bir kez daha vurgulayalım ki kulübün girdisini, çıktısını, alacağını, borcunu ya da içinde bulunduğu durumu en iyi şu anda bu insanlar biliyor. Dolayısıyla 8 ay sonra seçime gitmek de belki o dönem için, elbette önümüzde uzun bir dönem var, 8 orta vadeli diyebiliriz. 8 aylık bir dönem var. Elbette neler değişecek, neler olacak ya da olmayacak bunları bilemeyiz. 8 ay sonra tekrar değerlendirmek lazım Mayıs ayında. Ancak şu anda bu yaklaşım, Alp Yalman'ın yaklaşımı sanki daha sağlıklı gibi görünüyor. Elbette başkanlar, yani kulübün her şeyini bilen isimler bu konuda daha sağlıklısını Söylüyorlardır. Şimdi Duygun Yarsuvat'ın ve listesini, açıklamalarını ve listesini paylaştık sizlerle. Diğer yandan 25 Ekim'deki başkanlık seçiminde Alp Yalman'ın listesinde yer alan Işın Çelebi NTV Spor'un sorularını yanıtladı. Çelebi seçimi kazanacaklarına inandıklarını ifade ederken 25 Ekim'deki kongrenin Galatasaray tarihinin en önemli kongresi olacağını söyledi.
Galatasaray'da gözler başkanlık yarışına çevrilmişken adaylardan Alp Yalman'ın listesinde yer alan Işın Çelebi, NTV Spor'a özel açıklamalarda bulundu.
Galatasaray'ın biraz ciddiyete ve akla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çok ciddi sorunların yol ağzındayız. Galatasaray Genel Kurulu burada doğru kararı verecek. Ama benim genel kurulun iradesine saygım büyük. Ama Galatasaray'da böyle önemli bir yol ağzında olduğunu herkesin bilmesi gerekir. Ve bence Galatasaray'ın en önemli genel kurulu bu genel kurul. Bizim sloganımız çok açık. Biz buradayız, çok kararlıyız ve başarılı olacağız. Allah da hepimize yardımcı olsun. Galatasaray'ın şu anda gerçekten Allah'ın yardımına ihtiyacı var.
Kulübün mali açıdan sıkıntılı günler geçirdiğini vurgulayan Çelebi, 2016'da Avrupa Kupalarına gidilip gidilmeyeceğinin bundan sonraki çabaya bağlı olduğunu söyledi.
Bundan sonraki çabaya bağlı. Bunları çözeriz ama bu çözüm uzmanlık ister ve bu işin uzmanı olmak lazım. Bu işin uzmanı da biziz.
Ünal Aysal döneminde 600 milyon doların israf edildiğini belirten Işın Çelebi, seçim keşke 2014'ün Mayıs ayında yapılsaydı dedi.
Keşke biz bu kongreyi Mayıs 2014'te yapsaydık. Bu problemleri, giderleri, harcamaları yapmadan yılın bütününü görebilecek şekilde, Mayıs'tan Mayıs olduğu için söylüyorum, daha ciddi bir çalışma olurdu.
Çelebi seçimi kaybettikleri takdirde Duygun Yarsuvat ve ekibine yardım edebileceklerini de sözlerine ekledi.
Beşiktaş gözünü UEFA Avrupa